Daha 10 saniye.
Bekle, ben şu an izliyorum hakikaten.
Hani gelmedi.
Ama bu dans mı aldı lan?
Evet, bence çok güzel.
200 abone özel.
200 200 abone özel. O yüzden aldım kesinlikle. Ama şarkısı güzel ya. Tam da telif yemelik dans biliyor musun?
Şu an seni ben izliyorum.
Ben de bir kişi bile gözükmüyor.
Bak hatta bekle.
Yorum yaz. Öyle gözükürsün.
Ay yanlış yazdım lan.
Kaç AB gelir?
Kaç abone gelir yazdım. Abone gelir yazacaktım. Abe gelir yazdım.
Ay Türkçesi yok. Bir köylü konuşması, inanamıyorum. Biraz bekleyelim, insanlar gelsin.
Tam da tekrar yazıyorum.
Hı. Geçti artık, geçti, yazma.
Nasıl? Tam tekrar yazdım.
Abi onları da birleşik mi yazdın?
Ne?
Onları da birleşik yazmış. Kaç lan aboneyi birleşik yazmış.
Aa! Oğlum dur, şey basmıyor ara sıra. Gıcık oldum. Yapıcı.
Yazamayacaksın. Yazarsan da ben seni banlayacağım.
Ha tamam, ben yazmıyorum.
Şaka şaka.
Dur o zaman. Kaç abone gelmez
Boş yapma.
yazıyorum.
Ben şöyle başka fake hesaplarımdan gireyim.
Şu an birilerini mi bekliyorum?
Oradan like atayım.
Oğlum senin 14 tane fake hesabın mı var?
Yo, ne alaka?
Kaç tane fake hesabın var?
Benim 3 tane fake hesabım var. Yayına gelen varsa hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu ne? Victor Royal yapmış eline.
Ben şu an yayını izliyorum. Ve 2 dislike var lan.
Ne iki taş like'ı? Yanlışlıkla mı attım?
2 dislike var.
Lan? Acaba like atayım derken dislike mı attım?
Dur bakayım. Şimdi bir dislike'a indi.
Lan bu ne? Bot mu var?
Tövbe bismillah.
Şimdi de tekrar iki dislike oldu lan.
Lan. Yayında kimse gözükmüyordu zaten.
Şimdi tekrar like oldu.
Sıçacağım ağzına lan.
Şimdi dislike, like, dislike, like.
Ha. Bekle, ben yanlışlıkla bir hesaptan dislike atmışım. Aldım şimdi onu.
<laughs> Ben de diğer dislike'ı sana atmıştım. Ben de şaka yapıyordum. Nasıl ama?
Çok komik, ha ha ha. Onu like yap, döveceğim ya. Like yap şunu, bir dislike var.
Yap. O benim değil, o senin.
Hangi fake hesaptan yaptım ben onu? Zaten 3 tane var.
İşte bir tanesi benimki. Bir tane dislike, ay dislike diyorum. Like benimki.
Bravo.
Oğlum hadi gel oynayalım biz, onlar gelir.
Tamam. Ya creative oynuyorum. Ben çok sıkıldım artık normal maçlardan.
Ay lan normal sıkıcı oluyor artık ya.
Evet.
Açıyorum.
Son bir hesaba daha bakacağım dislike'a. Üf, çok yoruldum.
Emre? Bugün yoruldun mu lan en
Epe. Yo, bugün çok iyiydim.
Kaç golün var?
Ne?
Kaç golün var?
3-4 vardır.
Sen bugün bant mı tutak mı ne yaptın sanki?
Ben bugün ateştim, fişektim oğlum.
Sen bugün bant mı attın lan?